Evet sevgili arkadaşlar, Nam San Park'tayız. Şehrin en yüksek yerlerinden biri, canım çıktı çıkana kadar. Hemen şu dağların arkası Kuzey Kore. Bizim Roket abinin memleketi. Seoul sınırı çok yakın. Kuzey Kore sınırına Seoul şehri. Çok güzel bir nokta. Dağların içerisinde bir çanak aslında Seoul.
In front of me, speaking words of wisdom, let it be. Come on, let's go. Let it be, let it be, let it be.
Hello. Arkadaşlar bu domuz derisi, domuza sarıyorlar kokoreç gibi. Bunu yiyorlar abi. Bizi bozar, delikanlıyı bozar. Bir de kozmetik dükkanları, tatlı patatesçi. Allah ne verdiyse.
Decir, ya lo golpeó alguien, ¿no?
<laughs> Bu ablam da bir deniz ürünü satıyor. Fiyatlar işte çubuğu 250 lirayla 150 lira, 120 lira arası arkadaşlar. 5150 lira, mısırı 150 liraya satıyor. Ondan sonra meyveler öyle 150 lira. Ablam.
Hello.
Pork belly diyor. Belly neyse artık, bağırsağı mı? Bağırsağı sarmışlar kimçiyi. Vallahi o kadar güzel gözüküyor ki yememek için zor tutuyorum kendimi.
Myendong'a gel. Barbie kardeşim, seversin buraları. Sömürürüz seninle buraları. Kendime mozzarella peynirli patates aldım. Vallahi tadı çok güzel, kıtır kıtır. Biraz da ketçap koydurdum. Çocuk gibi yiyorum işte dondurmayı. 130 lira. Mal 130 lira. Merhaba sevgili dostlarım. Şu anda Seul'ün Merkez Camii'nin önündeyim. Bugün Cuma. Cuma namazını kılmaya geldim. Bir hayli Müslüman var. Zaten caminin çevresinde de genellikle helal yemek satan restoranlar ve bayağı Müslüman gördüm. Kapalı insanlar gördüm. Şimdi namazımızı eda edeceğiz inşallah. Ezan okunuyor. Kitapçıya bak, hizaya gel. Bir saattir yürüyorum, kitapçıdan çıkamıyorum. Ve acayip ilgi var yani. İşte bir milletin ileri gidebilmesi için işte buradan anlıyorsun yani. Adamın kitap dükkanından, kitap çarşısından var. Ne dükkanı, şuraya bak. Ucu bucağı yok. Durumu görüyorsun. İnsanlar ilgi gösteriyorlar. Yüz binlerce kitap. Bu ülkeye ne olur ya? Biz de tırmalayalım. Biz de bırak kitabı, gazete okuyan, dergi okuyan yok. Ha, çıplak karı şey olursa bakarlar ona. Şuraya bak. Ucu bucağı yok. Starbucks var içinde, başka kafeler var. Kahveni de alıyorsun, istersen hiç para vermeden kitabı burada oku veya şöyle bir ön incelemesini yap. Müthiş. Etrafı gözetliyor. Arkada saray. Bu belediye binası yine. Bakalım neler göreceğiz içeride. Şöyle bir etrafı da çekeyim. Amerikan konsolosluğu da burada. Babalar hanbokları giymişler.
Zannediyorum bu sarayın ana binası. Bakacağız. Herkes sığınmış saçakların altına. Ben şemsiyem var benim.
听一下介绍讲解。后面还有人吧？有，没有吗？
Yağmur yağdığı için pek fazla insan yok ortalıkta. Şehir gibi, mini köy gibi. Tam bir film setindeyim ya, Kore filminde. Bir film setinin içindeymişiz gibi. Prenslerin, yardımcıların kaldığı evler zannediyorum. Aa, şimdi güzel bir yer buldum mesela. Sürprizler bitmiyor. Bak burası çok güzel bir yermiş. Evet, Gangnam'dayız. Meşhur Gangnam Style şarkısının semti, Etiler. Bütün zengin manitalar burada. Burası en sosyetik yeri. Evet sayın seyirciler, Gangnam'a giriş yaptık. Gangnam Style şarkısının doğduğu mahalleler. Evet, barbeküler. Burada silah atıyorsun. Yağmur çamur dinlemiyor vatandaş. Barlar, pavyonlar, restoranlar. Havada bir güzel olsaydı şuranın tadını çıkartırdı. Buraya yaklaşık 25 dakikada geldim şehir merkezinden, otelin bulunduğu Chungmuro'da. Bunun için iki hat değiştiriyorsunuz. Buraya gelmek için şehirden küçük bir nehri geçiyorsunuz suyun altında. Yani biraz Seul'ün şehir merkezinin dışı burası. Ama Seul.
Bu Modern Sanatlar Müzesi. De gelmeyi hiç düşünmüyordum. Saçma sapan bir şey vesile oldu. Ama çok da iyi oldu. Bu şehri gerçekten beğendim. Tokyo'dan çok daha var. Araçlar çok saygılı. Şehir ulaşım ağı muhteşem. Otobüsü denemedim ama metro ile zaten neredeyse her sokağa çıkıyorsunuz. Ve metro sistemi çok iyi işliyor. Burada T-Money denilen bir kart var. Onu alıyorsunuz, bizim İstanbul kart gibi. Otobüs, tren, aklına ne gelirse hepsine biniyorsun. Ben telefon uygulamasını yükledim. NFC ile okutuyorum. Gerçekten şık yer.
Buradan 50 kilometre ötesi kuzeyi, Kuzey Kore sınırı. Pyongyang, yani Kuzey Kore'nin başkenti, Rocketman'in memleketi. Buradan sadece 190 kilometre. Düşünebiliyor musun? Bambaşka hayatlar yaşanıyor. Bir şu ülkeye bak. Amerika, Japonya gibi. İnsanlar refah içerisinde. Demokratik bir ortam. Her şey pırıl pırıl. Hemen 100 kilometre ötesinde bambaşka hayatlar, bambaşka dramlar yaşanıyor. Aynı ulus ikiye bölünmüş. Bir tarafta bir delinin elinde, diğer tarafta bambaşka bir hayat, modern bir hayat. Şu nehre varmak için şimdi köprüden bir ada var burada. Nehrin ortasında mesire yeri gibi o adaya gidiyorum. Böyle bir ortam. Otobanın kenarından beri yürüyoruz bakalım. Burası bizim Maltepe Kartal sahili gibi. Tenis kortları. Adamlar köprünün altına bile spor aletlerini koymuşlar. Otobanın altında böyle bir yer.
Adada vatandaş yayılmış, takılıyor, aşk yaşıyor. Evet, aileler burada. İyi ki gelmişim. National Museum'u atladım. Biraz yürüdüm ama yürüdüğüme değdi. Güzel bir atraksiyon gördüm burada. Şuraya baksana. Oh, şezlongunu da getirmiş abim. Güzel hayat var burada. Yazın düşünsene, bugün hava kapalı. Biraz serin ama burada vatandaş takılıyor abi. İleride mangallar da var. Mangalını yapmak isteyen mangalını yapar.
Bu sefer Seul. Kore Seul'e Incheon Havaalanı'na indim. 4 saat 15 dakikalık bir yolculukla. Harika bir 5 günde Seul'de geçirdim. Seul'e de hiç gitmemiştim. Bayıldım doğrusu. Gerek yemekleri gerek nazik insanları bana inanılmaz keyif verdi. İnanılmaz keyif verdi. Umduğum kadar pahalı bir şehir de değildi açıkçası. Tokyo'dan çok çok daha fazla sevdiğimi söyleyebilirim. Mutlaka Seul görülmesi, tarihiyle, şehrin dokusuyla, insanıyla görülmesi gereken bir yer ve ulaşım çok rahat. Metro muazzam çalışıyor, otobüsler muazzam çalışıyor. Günde 25-30 bin adım atarak şehri boydan boya gezdim. Neredeyse gitmediğim önemli noktası kalmadı. Ve işte <laughs> her şeyin bir sonu varmış. Son geldi. Bugün öğleden sonra 16'da Seul'den Şangay'a uçtum. Yaklaşık 2 saat 10 dakika kadar sürdü. Şimdi de İstanbul uçağını bekliyorum. Muhteşem bir gezi, muhteşem anılarla dolu bir şekilde tamamlandı. Harika videolar, harika resimler bu anıları en güzel şekilde belgeleyecek. Tabii ki aileme, dostlarıma kavuştuğum için, kavuşacağım için şimdiden çok mutluyum. Sevgilerimi gönderiyorum. Şangay, China.